Ve evet sayın seyirciler, bugün semi profesyonel ligde 4. olan Al Nassr, ligde 11. olan LA Galaxy'yi ağırlıyor. İyi seyirler hepinize şimdiden. Ve maç başlayacak. Al Nassr'ın santra vuruşu şimdi. Naraka. Naraka Ayı. Ayı Verstappen mücadelesi. James. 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 Savunmadan sekti. Vinicius. Vinicius Junior. Raçex'te kaldı top. Muslera'ya kadar geldi top şimdi. Naraka. Verstappen aldı topu. Ayı. Ayı gidiyor. Ayı geçti. James. James. Muslera aldı topu. Muslera kontrolü soğukkanlı bir şekilde. Şimdi Ayı. Ayı'da kaldı top. Hala Ayı'da top. Vinicius Junior. Tehlikeli bir pozisyon. Gosens gerçekten soğukkanlılığını korudu. Pozisyonu çok güzel aldı. Orada şimdi yeniden Gosens. Rachex. Rachex Naraka mücadelesi. Naraka top aldı. James. Muslera. Bir hatasına bakar, gol. Allah'tan orada Vinicius Junior vardı. Al Nassr için şanslı bir an. James top yetişmek istiyor. Yetişti topa. James. Rachex. Rachex oynadı. Vinicius Junior. İçeri yapmak istedi, olmadı. Vinicius Junior hala devam ediyor. Rachex. Rachex. Ayaz saldı topu. Şimdi Muslera. Muslera Ayı topu aldı. Ayı çok başarılı. Ayı. Ayı Rachex. Vinicius Junior engelledi. Güzel koydu vücudunu oraya. Şimdi Rachex. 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 Rachex Vinicius mücadelesi gerçekten yani çok göz kamaştırıyor. James. James iyi geçti. Rachex'e kaldı top. Naraka Rachex mücadelesi. Naraka. Naraka sekti. Rachex'te kaldı. Verstappen. James. Gosens'e kadar geldi top. Gosens. Vinicius Junior kontrol etti topu. Vinicius Junior Rachex mücadelesi. Vinicius. Vinicius içeri atmak istiyor. James'e kadar geldi top. James. Ayı topu aldı. Ayı. Ayı çok bekledi. Verstappen'den sekti top. James. James. Değişik. Naraka. Naraka. Naraka oynadı. Vinicius Junior. Vinicius Junior doğrudan Gosens'in üstüne hedefledi topu. Verstappen. Verstappen sekti. Muslera'ya kadar geldi top. Muslera. Oyunu güzel sokması gerekiyor ve gol!
Ayı hatayı affetmedi. Ayı hatayı affetmedi. Muslera'nın basit hatasını Ayı affetmedi. Ayı bitiriciliğini konuşturuyor. Gerçekten çok klas bıraktı topu. Şimdi Rachex. Rachex. Verdi olmadı. James. James. Ayıdan sekti top. Vinicius Junior. Naraka'ya güzel oynadı. Rachex'ten sekti. Gosens'e geldi top. Şimdi James. Gosens açıldı kalesinde. Tehlikeli olabilir. Verstappen'e kadar geldi top. Verstappen. İleriye James'e doğru hedefledi topu. James aradan geçmedi. Şimdi bir atak daha LA Galaxy'den olmadı. Şu anda LA Galaxy ataklarında daha kararlı. O çok belli. Al Nassr istediği kadar atak yapsın yani gene de atakları daha etkili LA Galaxy'nin. Ki sıralamada yani Al Nassr çok daha iyi. Bu arada güzel bir pozisyon oldu. Şimdi Naraka Rachex aldı topu. Rachex araya girdi. Ayı. Ayı vurdu Muslera. Çok soğukkanlı. James. James sekti. Naraka vurmadı topa. Vursaydı gerçekten ters bir vuruş. Her şey olabilirdi orada. Verstappen. Sekti. Ayıya kadar gel top. Ayı. Ayı. Maç gerçekten yani kendini belli ediyor Ayı. Çok iyi oynadı. Hala da oynamaya devam ediyor. İkili mücadeleleri hiç bırakmıyor. Güzel de bir gol attı. Hatayı affetmedi. Al Nassr kalecisi Muslera'nın hatasını affetmedi. Yapıştırdı dar açıdan. Rachex. Rachex ilerliyor. Verstappen Muslera. Verstappen. İçeri çevrildi. Muslera. Tokatlamayı başardı topu. Gene içeri sekti, Verstappen vuramadı. Belki de bir X kare yapsa fark 2'ye çıkabilirdi. Naraka. Naraka Verstappen aldı topu. Zayıf bir vuruş. James aldı. Naraka. Naraka. Rachex araya girdi. Rachex orta açmak istiyor. Rachex sekti. Naraka'da kaldı. Ayı. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıdan hepinize merhaba değerli izleyenler. İlk yarı Ayı'nın attığı golle LA Galaxy'nin 1-0'lık üstünlüğüyle bitmişti. Bakalım ikinci yarıda işler değişecek mi? Şimdi ikinci yarı LA Galaxy oyuna başlıyor. Rachex James'e verdi topu adeta. James. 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 Rachex'e sekti top. Tehlikeli bir pozisyon, Muslera uzaklaştırdı. Ayı. Ayı ilk yarıda bir golü var. Çok güzel attı golü. Muslera'nın hatasını affetmedi şimdi. Ayı. Ayı vurdu, direkte patladı. Gerçekten Ayı hala harika oyunu çok devam ediyor. Şimdi Rachex. Rachex James mücadelesi. Gosens'e sekti top. Gosens. Gosens Vinicius Junior dokunmak istedi. Dokundu da etkisiz. Rachex. Rachex.
Şimdi Verstappen'e kadar geldi top. Olmadı. Ayı. Ayı. Oynuyor, karşısında Naraka var. Sekti top. Belki de pasa bassaydı gol olabilirdi ki boş da bir pozisyondu. Vuruş sekti. Naraka'dan sekti. Takımın en iyi oyuncularından biri Naraka. Al Nassr'ın en iyi oyuncularından biri. Ayı. Ayı çok güzel oynadı. Akıllıca oynadı. Vücudunu gerçekten çok iyi kontrol etti. Gosens. Gosens Verstappen'e sekti top. İyi bir fırsat. Ayı, kaleci Muslera. Hatasını telafi etmeye oynuyor Muslera. Gerçekten telafi de etti. Güzel kurtarışları imza attı. Rachex. Rachex sekti. Verstappen'e geldi top. Verstappen James'e verdi topu adeta. Verstappen oyun durakladı. Kadroları da görüyorsunuz şu anda. Yedekleri de görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir maç. İyi kadrolar olan bir maç. Maç devam ediyor kaldığı yerden. Muslera tokatladı. Gosens Ayı verdi topu. Ayı. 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 James girdi araya. James. James oynadı. Naraka. Naraka düz vurmayı tercih etti. James Ayı mücadelesi. Fiziksel bir mücadele. James. James topu sakladı. Ayı girdi araya, Raçex'e verdi pasını başarılı fakat Raçex'in pası başarılı değil. Gosens girdi araya. Gosens. Ayı'ya döndü. Ayı. Ayı sekti. Raçex'e geldi top. Şimdi Naraka Vinicius Junior'a verdi. Olmadı. Gosens. Verstappen. Verstappen Raçex'in önüne sekti top. Rachex. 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 Sekti. Araya girdi. Olmadı. Çok hızlı kaldı top. Verstappen yetişemedi. Pozisyonunu almamıştı. Beklemiyordu topu. Muslera da kontrol etti topu. Şimdi Naraka. Naraka. Naraka sekti top, Ayı'ya gelecekti. Olmadı. Savunma araya müdahale koydu. Başarılı savunma. Tusu geldi, olmadı. Gol yok. Verstappen. Rachex oldu, olmadı. Ayı. Ayı. Ayı Muslera'dan sekti top. Verstappen vurdu. Muslera.
Şimdi Naraka James'e döndü. Ayar Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius ilerliyor. Vinicius ilerliyor. Gosens açıldı. Rachex şimdi oynadı. Tehlikeli bir fırsat. Vinicius Junior, Rachex. Başarılı. Muslera açıldı. Rachex. Vinicius Junior, Rachex. O da defansa geldi ve Gosens'ten harika bir kurtarış. Vinicius Junior. James. Naraka'ya döndü. Naraka. Sektirdi. Ayı müdahalesini etti. Şimdi Verstappen Muslera'ya verdi topu adeta. Naraka Raçes'e gelmedi. Rachex. James Raçex'e. Gerçekten Rachex bu maçın en iyilerinden bir tanesi. Kendi takımının en iyilerinden. Vinicius Junior, Muslera, Rachex, Ayı. Ayı'da kal top. Ayı. Ayı ilerliyor. Açı aradı, bulamadı istediği açıyı. Muslera. Tehlikeli hareketler dönüyor. Muslera! Gene ikinci gol gibi bir gol gelecekti. İlk gol gibi bir gol gelseydi gerçekten Muslera hatası affedilmeyecekti büyük ihtimalle. Verstappen bekleneni veremedi orada. James. James ayı mücadelesi. Ayı. Araya güzel bir pas. Verstappen pozisyonunu almamıştı ama. James Gosens'te kaldı top. Gosens de hiç geçirmiyor adam. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Rachex. James. Muslera. Sekti. Ayı gol! Çok klas. Çok klas bitirdi Ayı. Maçın ikinci golünü de Ayı attı. Kendisinin ikinci, takımının da ikinci golünü atıyor. Gerçekten bravo Raçex'e. Çok güzel oynadı. Pozisyonunu iyi aldı. Adeta golü seziyor bu adam. Golü kokluyor. Her zaman her yerde o golü bulacak pozisyonu arıyor. LA Galaxy gerçekten ikinci golü de buldu. Al Nassr bekleneni veremedi. Kilik'te de iyi gidiyorlardı. Vinicius Muslera'ya döndü. James. James. James ayı geçmeye çalıştı, olmadı. Ayı çok formda. Ayı. Muslera'ya gel top. Verstappen araya girdi. Muslera tokatladı topu. Vinicius Junior. Vinicius Gosens. Vinicius. Vinicius. Vinicius da iyi oynadı kendi takımında. Gerçekten kendi takımında iyi oynayanlardandı. Naraka'yla da iyi anlaşıyorlar şu anda pas konusunda. Ama 2-0 maçın da bitimine az kaldı. Dönebilir mi bilmiyorum. İyi oynarlarsa neden dönmesin?
Vinicius Junior araya sekti Gosens. Gosens gene James şimdi. Rachex ileri vurdu, olmadı. Muslera. Muslera pasını Vinicius'a verdi. Verstappen araya çok güzel girdi. Kademesini çok iyi aldı. James. James Muslera'nın açısını kapattı neredeyse. Yani faydasından çok zararı var o pozisyonda. Rachex. Rachex. Muslera araya girdi. Bu arada tehlikeli bir pozisyon. Ama Verstappen'i tabii ki de geçirmezler. Vücutlarını koydular. Rachex. Rachex. Rachex gitti. Ayıya ver topu. Ayı. Ayı. Gene bir gol gelir mi? Gene direkte patladı. Maçtaki 3. direği Muslera çok iyi kurtardı gerçekten. Araya çok iyi girdi. Yani bu maç aslında iyi oynadı fakat çok hata yaptı. Yani ilk goldeki hatası bariz bir şekilde belliydi. Hatasını telafi de etti. Ama her ne kadar iyi oynasa da ayı affetmedi. Gerçekten formda bir oyuncu. Maç da duraklatıldı. Yani kaç defa kayıt alıp sildik maçı gerçekten. Hala da duraklatılmaya devam ediyor. Gerçekten çok çok iyi ya. Çok seyir zevki yüksek bir maç. Kaç defa maçı resetlediler. Gosens hakem belirlediler. 27 saniye kalmış. Niye durduruyorsunuz ki yani? Kaleleri de boş kaldı. LA Galaxy'nin. Şimdi James. James vurdu. Verstappen. James almaya çalışıyor topu. Belki son bir gol umudu. Hakem hala durdurmaya devam ediyor. Israr ediyor. Maçın içine etmek istiyor hakem. James. James'in topu. James. James aldı topu, Vinicius'a verdi. Naraka. Artık son saniyeler, son dakikalar. Naraka. Naraka James. Muslera. Ayı. Muslera tokatladı ve maç bitti. Toplam skor LA Galaxy 2, Al Nassr 0.